Hepimizin sırtında bir şey var. Bir akide var. Nedir bizim akidemiz? Allah'ın var olduğuna, Allah'ın bir ve tek olduğuna inanıyoruz. Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Hatemul Enbiya olduğuna inanıyoruz. Kur'an-ı Kerim'in Yüce Allah'ın kitabı olduğuna inanıyoruz. Lakin dilde inanıyoruz. Ve öyle bir nesil yetiştiriyoruz ki bu nesil sırtındakinin akidesinin bilincinde söylüyor ama buna emin değil. Karşısına bir kişi çıkıyor. Diyor ki, diyor eğer Allah varsa göster, ben görmediğime inanmam. Duruyor, düşünüyor. Doğru. Görmüyoruz Allah'ı. Hemen inancı sarsılıyor, ateizme yöneliyor. Öteki diyor ki eğer öldükten sonra Allah bizi diriltecekse niye bizi yarattı diyor. Allah Allah, çok mantıklı bir soru. Hemen akidesi sarsılıyor, ateizme yöneliyor. Başka bir tanesi geliyor diyor ki Allah kaldıramayacağı bir taşı yaratabilir mi? Allah Allah, Allah kaldıramayacağı bir taşı yaratabilir mi? Yaratarsa kaldıramayacak, yaratamazsa aciz, o zaman Allah yok diyor. Hemen ateizme yöneliyor. Basit basit sorular. Akidemizin sağlam olduğunu anlatacak insanlara ihtiyacımız var. Etrafımızda bizim akidemizin sağlam ve müspet bir şekilde delillendirecek alimlerimize ihtiyacımız var. Bu toplumda da alimin yetişmesi için alimlere değer veren bir nesle ihtiyacımız var. Bir ümmete ihtiyacımız var. Eğer sen alimine değer verirsen o toplumda alim çıkacaktır şüphesiz. Eğer sen futbolcuya değer verirsen o toplumda futbolcu çıkmak için hedef güden insanlar olacaktır. Eğer sen sinema sanatçısına, ses sanatçısına değer verirsen insanların hedeflerinde sinema sanatçısı, ses sanatçısı olmak olacak. Yani alimlere değer vereceğiz ki akidemiz ne olsun? Sağlam olsun. Sağlam akideye sahip bir nesil yetişsin. Yoksa alimine değer vermeyen bir toplum, alimini sadece cenazelerde yanına çağıran, özel günlerde yanına çağıran, nikah kıyarken yanına çağıran bir noktaya gelirsek, alimi eğer baş tacı etmezsen o zaman sen bu dünyada her şeyini kaybedebilirsin. Sen akideni kaybettikten sonra bu dünyada her şeye sahip olsan ne yazar? Çünkü bak, alimle ilgili peygamber ne diyor biliyor musunuz? El ulema veresetul enbiya. Alimler kimin varisleri? Kimin varisleri? Enbiyanın, peygamberlerin varisleri. Dolayısıyla alimine değer vermeyen toplumlar neye duçar olurlar biliyor musunuz? Akidelerinin yıkılmasına, yok olmasına duçar olduklarında başlarını duvarlara vurmamalılar.